Bugünün tablosuna baktığımızda test sayısı bugün iki yüz bini geçmiş durumda. iki yüz dört bin dört yüz on bir. Geçen hafta iki yüz bini planlıyoruz, hedefledik diye e, söylemiştim. Bugün itibariyle iki yüz dört bin dört yüz on bire test sayısı ulaşmış durumda. Vaka sayımız otuz bir bin yedi yüz on iki, hasta sayımız altı bin iki yüz on üç. Hasta sayısı düne göre azalmaya başladı. Vefat sayısı, hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı artmaya devam ediyor. iki yüz on yedi. İyileşen hasta sayımız da bugün artış içinde beş bin sekiz yüz kırk altı. Toplam test sayımız yirmi milyonu geçmiş oldu. yirmi milyon iki yüz doksan dört bin üç yüz yetmiş yedi. Toplam hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı ise on beş bin beş yüz otuz bire ulaşmış durumda. Ağır hasta sayımız artış hızı düştü. beş bin dokuz yüz bir. Genelde yüz elli gibi her gün ilave olurdu. Bu artış hızı e, bugün azalmış durumda. E, filyasyon ortalama temaslı tespit süresi on saat. Filyasyon oranı yüzde yüze yakın devam ediyor. Özellikle filyasyon ekip sayılarımızı bu dönemde önemli oranda arttırmış olduk. Şu an on altı bine çıkmış durumda. Filyasyon ekip sayısı ile birlikte temaslıyı tespit etmemiz giderek azalmış oluyor. Ee, hastayı erken dönemde izole etmemiz de bu anlamda önemli. Test sayısı burada yok. Ortalama test e, çalışma süresini de numuneden alımdan e, kabul ve onay dahil olmak üzere e, dokuz saate kadar indirmiş durumdayız ve test kapasitemizi de bu anlamda ciddi oranda arttırdığımız halde süreyi de kısaltmış olduk. Yarından itibaren de geçmişe dönük yirmi dokuz Temmuz'dan itibaren tabloda bugüne kadar e, olan e, vaka sayılarını da toplu bir şekilde tabloda vermiş olacağız. Onu da görmüş olacağız. Teşekkür ediyorum.